Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. 13 Ocak Cumartesi günü. <laughs> Şu anda sosyal medyada en çok pazartesi günü kaos olur mu, işte Moody's not arttırmadı, düşer miyiz, her şey çok kötü olur mu diye böyle bir kafa karışıklığı var gene her zamanki gibi. Seviyor çünkü sosyal medya. Yani ne gündemse onun üzerine konuşuyoruz. Şimdi <clears throat> Moody's'in kararını ve borsaya etkilerini konuşacağız. Dolarla ilgili konuşacağız. Dolarla ilgili biliyorsunuz hani 30 seviyesi aşıldı, yeni rekorlar falan filan. Şimdi bu dolar konusu ve faiz konusu işte Türkiye'de. Şimdi arkadaşlar <laughs> yaklaşık 6-7 aydan beri hep şunu söylüyoruz. Daha önce hayatımızda yaşadığımız olaylar hep bize bir ders verir, değil mi? Mesela ben dolar kuru 8 liradan 18 liraya çıktığı zaman kendi adıma çok büyük bir ders almıştım. Çünkü ben 8 lirada kur hani yukarı doğru giderken diyordum ki ya 12-14'ü geçmez. Hani buralar mantıklı diyordum. Ama bir baktım ki 18 oldu. Demek ki çok fazla kesin konuşmamak lazım. Hele hele bir insanın bunları yapabileceğini bilmek lazım. Ne demek istedim? Yani o zamanki benim analizim çok mantıklı ve çok doğruydu. Ama Sayın Cumhurbaşkanı o zaman biliyorsunuz bir sabah bir akşam televizyona çıkmak koşuluyla doları 18 liraya getirdi. Getirdiği gibi de bir akşam da 10 liraya düşürdü. Yani aslında bizim yaptığımız analiz doğru olmasına rağmen <clears throat> başka faktörler ki <clears throat> bu faktörler çok daha önemli faktörler, istedikleri gibi oynatabiliyorlar piyasayı. Şimdi Sayın Başkan 2 yıldır 3 yıldır yani bu kuru arkadaşlar bir şekilde baskılıyorlar. Yani seçimlere girerken tuttular. 19'dan sonra seçimden sonra bir anda 19'dan 28'e bıraktılar. Ama seçimlere gelene kadar bir sene boyunca kuru tuttular. Yani şimdi bu ortamı görüp de şimdi bu 3 aydan beri ne anlatıyoruz size? Arkadaşlar diyoruz bakın seçimlere kadar bu kuru gene tutacaklar. Gene herkes yazıyor işte bu doların değeri 50 lira 60 lira öyle. Ya tamam güzel kardeşim. Bunu ben de biliyorum. Bunu hükümet de, bunu herkes biliyor zaten. Şu anda sokak. Ama şimdi biliyoruz da so what? Ne yapalım yani? Ne yapacağız? İşte ne oldu şimdi? Sen dolarda bekliyorsun. Haklıyım, inat ettim, bak göreceksiniz. Tamam. Dolar 60 lira olsa hep aynı şeyi söylüyorum. Ne olacak ki? İşte hep beraber batacağız yani. Sonuçta oynadığın şey de o. Ülkenin batması üzerine oynuyoruz. Ama şimdi mantıklı iş yapmak lazım. Nedir mantıklı iş? Ya kardeşim bu Mart'a kadar bu kuru bırakmayacaklar seçimlere. Ha, seçimlerden sonra Gene kısa bir devalüasyon olacak. Ama bu gene sizin beklediğiniz işte 40 lira, 50 lira, 60 lira Allah ne verdiyse giden bir şey olmayacak. Çünkü şimdi başımızda KKM gibi bir şey var arkadaşlar. Bakın o KKM orada durduğu sürece bu kuru alıp da 30 liralardan 60 liraya devalüe etmezler. Yani mecburlar bunu bir şekilde koy. Ha, dışarıdan para bulabiliyorlar mı? Bulamıyorlar. Niye bulamıyorlar? Orada da yaptıkları işte bakın en büyük hata. Daha önce de söyledim. Mehmet Şimşek ve ekibi buraya ilk geldiği zaman bu kuru bir an önce bıraksalardı ve bu kur bir 35-36 liraları görseydi eğer, işte oradan yabancı Türkiye'ye gelirdi. Sen şimdi yabancıya Türkiye'de dalgalı kur olduğunu ikna edebilir misin dolar grafiğinden? Yani dolar grafiğine baktığın zaman böyle sıra sıra dizilmiş ipler. Şimdi çocuğa bile göstersen der ki çocuk ya bu dümdüz gidiyor. Bu nasıl dümdüz gidebiliyor? Türkiye'de enflasyon ortada, cari açık ortada. Nasıl oluyor bu aga? Doktor bu ne demez misin? Şimdi <laughs> yurt dışına gittiği zaman adamlar da diyorlar bu ne olacak bu? Kontrolümüz altında. Abi nereye kadar kontrolün altında? Cari açık belli, net rezerv belli. Ha, sürdürülebilir mi? Sürdürülebilir. Belki bir 3-4 sene daha sürdürülebilir. Ama şimdi bizim amacımız şu olmalı. Bunlar yapılırken biz burada nasıl nemalanabilir, nasıl kendi sermayemizi koruyabiliriz, değil mi? Bizim derdimiz şu anda bu olmalı. Şimdi 2 seneden beri dolarda ve faizde duran insanlar, bakın ilk defa Türkiye'de yatırım literatüründe 2 seneden beri dolarda duran insanlar nereden baksanız parası enflasyon bazında %30, %40 azaldı. Yani 2 sene önceki 100 bin dolar şu anda 70 bin dolar, belki 65 bin dolar. Bunu herkes çok iyi farkında. Çünkü hayat pahalılığı 2-3 katına çıkıyor. Dolar sadece yılda %50, %60 devalüe oluyor. Yetişemiyorsun o zaman, değil mi ona? O zaman ne yapmak zorunda kalıyorsun? Bir şekilde işte Bitcoin'e girmek zorunda kalıyorsun. Borsaya girmek. Şimdi Bitcoin her zaman daha riskli bir enstrümandı. Tabii ona göre getirileri de çok olabiliyordu. 2 sene önce 60 bin dolarlardan 17 bin dolara, bu sene 17 bin dolardan 45 bin dolara. Ama borsa gene daha hani hep işte anlatıyoruz ya, bakın borsayı bir şekilde katın. Ama borsa derken de şu borsa değil, kumarbaz borsası değil, tiyocu borsası değil. Çalışarak, emek vererek Türkiye'deki büyük şirketlere yatırım yapın diyoruz. Bir şekilde farkı orada yaratabilirsiniz. Çünkü en azından ters bir şey olduğunda da arkadaşlar o şirketler hiçbir zaman batmayacağı için en azından düşer, çıkar, sakince beklersin. Altın da aldığın zaman düşüyor, çıkıyor. Veya sen şimdi bugün dolar da aldın, 1,5 yıldır bekliyorsun. Ama bak Dışarıdaki hayat enflasyonu yükselirken dolar yükselmiyor. Bak zarar ediyorsun. Demek ki her şeyden aslında zarar edebiliyormuşsun. Dolayısıyla burada şimdi Moody's'in yaptığı açıklamalar pazartesi günü borsayı işte çok kötü etkiler mi? Ya kardeşim zaten piyasa bir hafta bunu satın aldı. Not arttırımını arttırsa bile zaten yatırım yapılmayacak bir seviyedeyiz. Hani çok hiçbir önemi yok. Yani notu arttırsaydı bile biraz belki yukarı açılıp satış yiyecektik. Çünkü fiyata yansıdı. Ha, pazartesi günü çok kötü bir şey olur mu? Yok, olmaz. Çünkü piyasada uzun zamandır zaten arkadaşlar bakın yabancı peyderpey pozisyon oluyor. Bakın bir hafta 10 gün önce bir canlı yayın yaptım. Bu canlı yayında 10 tane hisse çıkardım. İlk defa uzun zamandır böyle bir şey yaptım. Normalde biliyorsunuz bunu hani kendi özel grubumuza yapıyorduk, eğitimli gruplara. Hani bunu dedik yani YouTube'da bak insanlar borsada gerçekten düzgün hisselere yatırım yapsınlar. Bakın buradaki hisse 11 gün önce şu videoyu bile izleseniz bugün 11 gün sonra ettiğiniz karı eğer aksiyon alsaydınız görürdünüz. Dolayısıyla borsaya doğru zamanda doğru şekilde yapılacak yatırımlar her zaman para kazandırır arkadaşlar. Borsa gibi yerleri es geçerseniz kendinize farklılıklar yaratamazsınız. Şimdi özellikle bu yatırım yapma Türkiye'de uzun vadeli yatırımcılık ne demek? Hep almak doğru mu? İşte ne zaman neyi almalıyım? Teknik analiz nedir? Temel analiz nedir? Bütün bunları anlamanız için arkadaşlar herkesin ulaşabileceği bir fiyatta sadece bir sinema kahve parasına 10 Şubat'ta İstanbul'da Kozyatağı Kadıköy Belediyesi'nde çok güzel bir seminer verilecek. Son Üstad Bükücü. Burada gerçekten hem çok gülecek hem birçok şey öğreneceksiniz. Bunu arkadaşlar lütfen kaçırmayın. Akşamına da gene yemeğe katılmak isteyenlerle akşamleyin gene Bağdat Caddesi'nde güzel bir yemek düzenlenecek. Bunlarla ilgili b4thenews.com tarafına girerseniz arkadaşlar burada etkinlik bölümünden bunları rezervasyonlarınızı yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi özel seminer sadece 200 kişiyle sınırlı, koltuk sayısı var çünkü üzeri kapanacak. Hani zamanın dolmasını beklemeyin. Buradan bana mesaj atan herkese de elimden geldiğince portföylerini nasıl yönetecekleri konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi dolar ve borsa. Şimdi bugün doları normal şartlarda arkadaşlar olması gereken rakam şu 19.27 yükselişi kadar bir 35-36 bölgesine bugün dolar kurunun gelmesi lazımdı. Ama gelmedi. Çünkü niye? Seçimler var. Seçimlerden sonra muhtemelen burası 35-36'ya bırakılacak. Borsa tarafı uzun zamandan beri aynı bakın şuradaki gibi bir düzeltme sürecindeydi. Şunda da şu anda 2 aydır bir düzeltme sürecinde ama yavaş yavaş bu süreci yukarı doğru geçmeye başlıyoruz. Ve muhtemelen Bakın dolar bazında endeks 311 dolarları görüp 261 dolarlara geldi. 250 dolarlar dedi geçen hafta başında. Bu hafta başından bile dolar bazında bir %5 %6'lık getirisi var. Şimdi tekrardan endeks 311 dolarlara doğru gitse burada kazancınız yaklaşık %20-25. Burayı geçip 340'lara gitse dolar bazında %40 %50 getiriler demek. Bunları yapmak çok mu zor? Hayır, kesinlikle zor değil arkadaşlar. Bakın bir hafta 10 gün önceki o videoyu bile izleseydiniz o analizlerin sonucunda nasıl paralar kazanıldığını görürdünüz ve o analizleri yapmak da zor bir şey değil. Sadece yapmanız gereken şey emek vermek. İşte yarın mesela pazar günü Pro Akademi ile sabahleyin seminer var. İnsanlar sabahleyin kalkıyorlar. Aileleriyle kahvaltı etmek yerine oturup seminere katılıyorlar. Not alıyorlar. Niye? Aileleriyle kahvaltı etmek yerine ailelerinin geleceklerini düşünüp onlara yatırım yapmaya, onlara daha iyi bir gelecek sunmaya. Çünkü hiçbir şey hayatta kolayın olmuyor ki. Abi ben çocuklarıma çok güzel bir gelecek sunmak istiyorum. Tamam güzel, ne yapıyorsun? Hocam çalışıyorum. Tamam evet güzel. Kenara para koyuyorum. O da güzel. Kenardaki parayı nereye koyuyorsun? Ya faize ya dolara. Ne oldu 2 seneden beri? Çöp oldu. Demek ki o zaman hayatımıza yeni bir şey katmak zorundayız. Artık paramızı da doğru yönetmeyi öğrenmek zorundayız. Biz yönetmeyelim ama en azından teknik analizle, trend analiziyle dünyada para nereye gidiyorsa oradaki fonlara yatırım yapalım. Yani kendimiz yapmayalım. Aa bak ya dur ben borsa fonu alayım. Dur ben altın fonu alayım. Dur ben petrol fonu alayım. Dur ben yarın öbürsü gün bitcoin fonu alayım. Ama bunları ne zaman alayım? İşte dava bu. Hayatta her şey timing değil midir? Hayatta her şey zamanlamadır. Bir şeyi yanlış zamanda aldınız mı bittiniz. Trene yanlış zamanda binerseniz patlarsınız. Doğru zamanda inemezseniz gene patlarsınız. Demek ki hayatta her şey timing. Timing'i de ölçeceğiniz şey her zaman teknik analiz ve trend analizleridir. Piyasayı okumaktır. Arkadaşlar lütfen bunları hayatınıza katın. Borsa konusunda ben olumluyum 2024 için. Çok ciddi anlamda birçok hisse yani borsa %10-15 düşmüş gözükürken birçok hisse yarı fiyatına düştü ve çok büyük bence getiriler vaat ediyorlar 2024 yılı için. Bence borsayı lütfen es geçmeyin, küsmeyin. Sahtekarların yaptığı borsayı değil, bizim gibi bu işe emek veren, çalışan insanların borsalarını kendinize örnek alın. Dediğim gibi de burada hani bu aileye katılmak isteyen, ya hocam ben bu işi alnımın hakkıyla yapmak istiyorum diyen insanlar buradan bana ulaşabilir. Trade Academy Pro'ya katılabilir. Eğitim setlerinden eğitim alarak, eğitim alan insanların görüşlerini okuyarak, ulan bu adamlar ne yapıyor, eğitim alabilmişler mi, eğitim aldıktan sonra hayatlarında neler değişmiş. Arkadaşlar bunların hepsini buradan inceleyebilirsiniz. Emin olun sadece bir ayın sonunda hayatta neyin ne olduğunu her şeyi çok rahat anlayacak hale geleceksiniz. Yani bir ay derken genel anlamı hani, ama ilk eğitimden sonra bile trendlerin neye göre hareket ettiğini, teknik analizin ne olduğunu, ne zaman ne malı alıp almamanız gerektiğini hepsini öğreneceksiniz. Hayatta emeksiz ekmek yok arkadaşlar. 3 kuruşa 5 köfte yok. Eğer çabuk köşeye döneyim, ben kafamı yaslayayım yatayım derseniz dolandırıcıların, tiyocuların, telegramcıların, mutlu masaj, mutlu sonla biten masajcıların kucağına düşersiniz. Ondan sonra da yandım anam demeyin, zevk almaya bakın. Çünkü oraya giren sizsiniz. Yani çalışmak, emek vermek, kolay yoldan abi bir an önce dönelim. Öyle bir şey yok abi. O yüzden çalışacağız, emek vereceğiz. Herkese iyi pazarlar, iyi haftalar. Dediğim gibi pazartesi günü öyle çok fazla bir şey olacağını hiç düşünmeyin, ters bir şey olacağını. Ben borsanın önümüzdeki dönem hani düzeltmeler tabii olabilir. Son bir hafta iyi çıktık, geri çekilmeler olabilir. Ama ben ana trendin yavaş yavaş yukarı doğru, doğru hisseleri ele bulduğunuzda çok daha iyi primler sağlayabileceğiniz bir dönem borsada bence geldi. Çok fazla enseyi karartmamak lazım.